Herkese selam. Yaklaşık kırk beş gündür C S'ye yeni bir içerik gelmediği için biz de belki Valve'ın dikkatini çeker de yenilik getirmek ister diye iki bin yirmi dört yılında gelmesini beklediğim, en azından temenni ettiğim özelliklerden bahsetmeye çalışacağım. Sadece yenilik olarak değil, oyunda eskiden olup da halen gelmeyen özelliklerden de bahsedeceğim. Önceki videolarda değindiğim operasyon, yeni kasa gibi şeyleri bu videoda tekrarlamayacağım. Bu arada videoya başlamadan önce bahsettiğim konular tamamen kendi düşüncelerim olduğunu unutmayın. Siz de kendi düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ama önce videomuzun sponsoru olan TopSkin'den size bahsedeceğim. TopSkin, ucuza C S G O kasaları açabileceğiniz ve bu kasalardan gayet ucuza envanter dizebileceğiniz C S G O kasa açma sitesidir. Ayrıca sadece kendiniz kasa açmak istemezseniz daha fazla katlamak için kasa savaşları oluşturup online kişilerle kasa savaşı yapıp katlama şansınızı artırabilirsiniz. Çıkarttığınız skinleri kontrat yapıp daha iyi bir skin'e çevirebilir, İsterseniz de skinlerinizi upgrade yapıp daha değerli skinler elde edebilirsiniz. Bakiyenizi yüklerken CatBelow kodu ile yüzde kırk bonus kazanabilir. Yani siteye yüz T L değerinde bir yükleme yaparsanız sitede oynayabileceğiniz yüz kırk T L'ye sahip olabilirsiniz. Açıklamada bulunan gizli kodu kullanarak günlük çarktan bir kere çevirme hakkı kazanabilir. Bu çarktan gelen ödüllerle ekstra çevirme ya da bonuslar kazanabilirsiniz. Açıklamada bulunan linkten siteye gidip CatBelow koduyla bize destek olmayı unutmayın. İlk olarak oyuna bildiğiniz gibi Kukri bıçağının animasyonları yüklendi. Herkes bu bıçağın üstünde duruyor. Ama bunun yanında kimsenin fazla söz etmediği bir bıçağımız daha var. O da Twin Blade. Kukri bıçağı bu yıl içerisinde kesinlikle gelecektir. Ama onun yanında ikinci bir bıçağı da bu yıl içerisinde görebiliriz. Çünkü bu bıçağın da modellemeleri oyunda hazırda bulunuyor. İkinci olarak herkesin aklından bir anda silinen, her haritaya özel olan ajanlar. C S G O'da bu ajanlar varken C S iki geldiğinden beri Valve tarafından bir açıklama yapılmadan kaldırıldı ve bugüne kadar gelen güncellemeler içerisinde bununla alakalı hiçbir kod ve bilgilendirme bulunmuyor. Bana kalırsa bu durumu Valve yine cebini düşünerek yaptı. Oyundaki satılan ajanlara ilgi artması için böyle bir girişimde bulunmuş olabilirler. Çünkü ne kadar parayı sevdiklerini biliyoruz. Ama önümüzdeki birkaç ay içerisinde küçük bir güncelleme ile oyuna yeniden eklenecektir. Bir başka geri gelmesini beklediğim özellik hem düşük F P S alanları hem de bu ayarla oynamaya alışanları ilgilendiren bir özellik. Kan silme kodu. Abi bu güzelim özelliği niye kaldırdınız ya? Hem oyunun akıcılığını etkileyen bir şey hem de kan izleri yüzünden rakibi adam akıllı göremediğimiz pozisyonlardan ötürü oyunun gidişatını da etkileyen bir durum ortaya çıkıyor. Bunun eklenmesi çok zor değildir diye düşünüyorum. Halen eklenmeyen daha önce bahsettiğim bir takım kodlarla beraber bunun da bu yıl içerisinde geri geleceğini düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar burada kısaca araya giriyorum. Valve'ın yaklaşık iki aydır yeni içerik getirmeme sebebi önümüzdeki Mart ayında düzenlenecek olan C S ikinin ilk turnuvası Katowice iki bin yirmi dört olabilir. Takımların ve oyuncuların mevcut haliyle hazırlandığını düşünürsek belki bu turnuvadan sonra köklü yenilikler görebiliriz.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Ha, belki de şaşırtıp elli gün ardından büyük bir güncelleme üzerinde çalışıyor olup bunu bir anda yayınlayabilirler. Neyse, bir diğer özelliğe geçelim. Maç öncesi bir ve bir ısınma mapleri. Bu da diğer özellikler gibi adından bahsettirmeden bir anda kayboldu. Aslında aim ısındırmak için oldukça güzel maplerdi ama C S ikide bu maplere halen kavuşamadık. İlerleyen güncellemelerde muhakkak bu da oyunda yerini alacaktır. Çünkü birçok oyuncu tarafından sevilen bir özellikti. Bana kalırsa oyuna renk katacak bir turnuva modu geliyor aklıma. Şu an genelde bizden çalarak ilerleyen bir oyun var. Adını anmak istemiyorum. O oyunda bile olan bir özellik bu. Bizim geliştiricilerimiz de bir kerelik onlardan çalıp oyuna ekleyebilirler. Bu özellik ne diye sorarsanız kendi takımımızı oluşturup Valve'ın düzenlediği resmi bir turnuvada boy gösterme şansı elde edebiliriz. Tutup bunu major turnuvalardan bahsediyorum sanmayın. Daha bölgesel, küçük çaplı bir turnuva olarak düşünün. Son olarak oyun dosyalarında bulunan ve bir daha adından bahsedilmeyen Edo müziği animasyonları. Round'da olan oyuncunun sahip olduğu müzik kütüğüne özel bir animasyonun herkes tarafından görülmesi oyunu renklendirir. Ki oyun dosyalarında bulunan bu özelliğin önümüzdeki günlerde oyuna eklenebilir. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Aslında bahsetmek isteyip bahsedemediğim birçok konu var. Ama Valve zaten siklemiyor. Bunları da yorumlarda ve Discord sunucumuzda hep beraber konuşabiliriz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.